Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda if else konusuna giriş yapmıştım. Bu videoda yine if else konusuna devam edeceğim. Ama bu videoda ağırlık burada mantık operatörlerini nasıl kullanacağız onu göstermek olacak. Çünkü koşulları yazarken mantıksal operatörlere ihtiyaç duyuyoruz. Daha önceki videoda sadece eşitse kullandım ben. Eşitse dışında farklılar da var. Burada hepsini yazdım. İnceleyeceğiz şimdi. İlk olarak eşitse, zaten önceki videoda yaptığım örnekte iki eşittir kullanacağımızı söylemiştim. A 5'e eşitse diyor. Koşulum bu burada benim. Eğer büyükse normal büyüktür işaretiyle yapıyorum. Burada ne diyor? A 5'ten büyükse. Burada illa B 5 olmasına gerek yok. Aynı tipte değişkenleri karşılaştırabilirim. Mesela B de ikisi de integer olsun. Ben buraya B yazabilirdim. A B'den büyükse olur o zaman. Ya da direkt kendim sayılarla da bir şey yapabilirim. Mesela 5 4'ten büyükse dedim. Bu zaten büyük. Bu her zaman doğru olacağı için o if her zaman içine girecek. Hiçbir şeye bakmadan girecek. Çünkü direkt doğru değerini döndürecek bana. Doğruysa giriyordu. Yanlışsa girmiyordu. Burada da zaten küçükse aynı mantık. A 5'ten küçükse diyor. Bir de büyük veya eşitse var. Bunu yapmak için eşittir her zaman sağda olur. Buraya aynı ne yapacaksan büyüktür veya küçüktür. Burada büyük ve eşitse dediği için büyüktür yapıyorum. Burada A 5'e eşit veya büyükse diyor. Koşulum bu benim. Mesela 5 girseydi girerdi if'in içine. Veya 6, 7. 2 girseydi giremezdi. Çünkü koşula uymadı. Küçük eşitse yine aynı mantık. Parantez pardon eşittir hep sağda. Küçüktür veya büyüktür işareti artık neyse, bu küçük olduğu için küçüktür işareti. A 5'ten küçük veya eşitse, eşit değilse diye bir ifademiz de var. Onun için sağ eşittir, sola ünlem işareti koyarız. Burada ne diyor? A 5'e eşit değilse, yani A 5 dışında farklı bir şey olursa benim koşulum doğrudur. Oraya girer. Bir tek 5 olma durumunda o if'e girmez. Veya sadece bir koşulum olmayabilir. Ben iki tane farklı koşulu inceliyor olabilirim. Veya ile eğer bu yazdığım iki koşuldan biri doğruysa, en az biri doğruysa o if'e girer. Eğer hiçbiri doğru değilse sadece o durumda girmez. İlk olarak giriyor. A 5'ten Küçükse diyor. Mesela A 3 ise bunun durumuna bakmaksızın zaten girecek. İşaretim bu benim. Veya işareti. En az biri doğruysa o koşula girer. Ve işareti de ikisinin de doğru olması gerekiyor girmesi için. Diğer tüm durumlarda girmez. Onun işareti de bu. Şu an bu mantıksal operatörler kod yazmanız için yeterli. Zaten temel olarak öğrendik C'yi. Siz kendinizi geliştirdikçe ileride daha da farklı şeyler kullanabilirsiniz tabi. Ama burada amaç bir temel atmak. Şimdi ben iki tane farklı kod yazacağım. Bu kodda bölünebilme kurallarını inceleyeceğiz. Mesela ilk olarak 3'e bölünebilmeyi kontrol edelim. Eğer 3'e tam bölünüyorsa ekrana yazalım bölünebildiğini. Bölünmüyorsa bölünmüyor yazalım. Bunun için daha önce öğretmediğim bir matematiksel operatör var. O da yüzde. Şu yüzde. Şunu direkt örnekle göstereyim. Mesela 30 yüzde 6 dersem bu ifadenin anlamı 30'u 6'ya böl, kalan buna eşittir. Yani 30'la 30'u 6'ya böler, kalan da bu ifadedir. 36'ya tam bölündüğü için bu sıfırdır. Şunu şöyle göstereyim. Int a diyorum. Bunu a'ya eşitlersem a'nın sıfır olması gerekiyor. Ekrana da yazdıralım mesela. Yüzde d ile yazıyorum. A dedim. Buraya return 0 ekliyorum. Çalıştıralım kodumuzu. 0 yazdı gördüğünüz gibi. Mesela 33 olsaydı kalan 3 olurdu. A3 olması gerekiyor. A3 33'ü 6'ya bölüyor. Kalanı da bu yüzde ifadesiyle buluyoruz. Yani kısacası 33'ün 6 ile bölümünden kalan demek bu. Bunu kullanarak şimdi 3 ile bölünebilmeyi kontrol edeceğim. Bunun için kullanıcıdan bir sayı isteyeceğim. İsteyeceğim sayı A olsun. Printf ile sayı gir diyorum kullanıcıya. Sayıyı scanf fonksiyonuyla alıyorum. %d integer olduğu için A, şu işareti de koyuyorum. A'nın içine koyacak. Son olarak aldıktan sonra if ile ve else ile kontrol yapacağım. If diyorum, eğer 3'e tam bölünüyorsa kalan 0 olmalı. Onu bu şekilde gösterebilirim. A yüzde diyorum 3. Demin gösterdim zaten bunun ne olduğunu. Bu eğer 2 eşittir koydum 0'a eşitse Bu if kodu oynatılsın diyorum. A 3'e bölünür, kalan 0 ise 2 eşittir koydum. Eşitliği kontrol etmek için zaten başta gösterdim operatörleri. Demek ki 3'e tam bölünüyor. Printf ile sayınız tam bölünüyor diyor. Eğer olmaması durumunda zaten direkt else kullanayım. Başka bir şart yazmayacağım. Tabi burada 3 ile yazayım. Kullanıcı bilmiyor olabilir. Buraya da printf yazdım. Sayınız 3 ile tam bölünemiyor diyor. Bir de kalanı da yazdıralım. Kalan diyorum. Integer olduğu için %d diyorum. Virgül bırakıp a %3 dedim. Burada bir sayı döndürecek bana. Onu da %d'nin yerine yazacağız. Bu şekilde kodumuz hazır. Şimdi deneyelim kodu. Burada iki defa daha önceden yapmışız zaten bir tane int. Burada bir hata daha verdi. Şurada noktalı virgül koymamışız. Şimdi sayı gir diyor. 3 gireyim direkt. Sayınız 3 ile tam bölünüyor dedi. 3 yazdığım için şuraya A yerine 3 yazdı. 3 %3 ne demek? 3'ü 3'e böl. Kalan neyse bu odur. Kalan 0. Burada da 2 eşittirle kontrol yaptım. 0 ise dedim. 0 olduğu için 3 ile tam bölünüyor dedi. Şimdi bunu 4 ile yapayım. Sayınız 3 ile tam bölünemiyor. Kalan 1 dedi. Geldi buraya baktı. 0'a eşit mi? Değil. Çünkü 1 çıkacak burada. 4'ü %3 yazarsan 4'ü 3'e böler, kalana eşittir burası. 0 olmadığı için direkt else geliyor zaten. Hiçbir koşul yok burada. Else if olmadığı için else yazdım. Bunun doğru olmaması durumunda direkt bunu yazdı. Buraya da ben zaten kalanı göstermiştim. Şimdi son olarak 15'i kontrol edelim. 15 ile bölünebilme. Dikkat ederseniz burada hem 3 hem de 5 ile birlikte bölünmesi gerekiyor. Tam bölünmesi gerekiyor. O yüzden buraya demin gösterdiğim ve işaretini koyuyorum. Dilerseniz buraya parantez de koyabilirsiniz kafanız karışmasın diye her bir koşul için. Ben koymadım. Ya da koyayım direkt, burada bir karışıklık olmasın. Parantez açıyorum. Şuraya kopyaladım. Bu benim ilk koşulum. Şimdi şu V işaretini koydum. A %5 dedim. Bu da sıfıra eşitse Bu şekilde koşulumu yazdım. Koşulları paranteze ayırıp burada demin öğrettiğim V'yi kullandım. İkisinin de doğru olma durumunu kontrol ediyor. 3 ve 5 15 olacak tabi. 15 yazdım. Şimdi 15 yazarsam sayınız 15 ile tam bölünüyor dedi. 14 yazarsam 14 kalan olur. Tam bölünemez. Kalan, burada bir hata var. Şurada %3 gösterdiğim için bunu da direkt 15'te göstereyim. Sayı gir dedi. 14 dersem sayınız 15 ile tam bölünemiyor. Kalan 14 dedi. Gördüğünüz gibi burada V'yi kullanarak 15 ile bölünebilmeyi de kontrol ettik. Mantıksal operatörleri bu videoda anlatmaya çalıştım kısaca. İki örnek de yaptım. Siz dilediğiniz gibi kendi koşullarınızı oluşturabilirsiniz ihtiyacınıza göre program.